Avrupa'nın genel eğilimi iktisadi ilişkiler bazında baktığında eğer hala Erdoğan bu ülkede yönetme kabiliyetine sahip ve iş yapılacak insan olarak devrede ise onu kullanabilir sınırda tuttukları, onunla pazarlık edebildikleri ölçüde onun varlığından çok da problem Duymayan bir noktada e, yürüyorlar. Hatta mesela Biden'ın söylediği gibi bir Macron falan söyledi Avrupa'dan ama hani mesela Merkel'in galiba Macron'a yaklaştı diye yorumlanan konuşmasında söylediği ya Türkiye'nin yaptığı acayipliklere son vermesi durumunda bir dengeye gelebiliriz. Yoksa onun zaten kötü e, siciline ilişkin yaptırımlar e, gündemimizde demedi. Türkiye bu tırmandırmaya tırmandırmayla bizi yaptırıma zorluyor dedi aslında. Yani Macron gibi ben Erdoğan'la Türkiye'yi ayırıyorum. Dolayısıyla Türkiye ile ilişkilerim iyi olacak ama Erdoğan'ı sildim defterden demedi. Yaptırım cümlesini kurarken bile şunu ima etti. Ya bizi buna zorlama. Yani aslında bir tür Geriye gitmeye ikna edilmeye çalışılan hala Erdoğan oldu bu çıkan tabloda.